Yıllarca pazarda futbol kah deniz kıyısı, kah dere kenarlarında oynanırdı gayri feder olarak. Ta ki bin dokuz yüz altmış sekiz yılına kadar. Şevket Bayraktar ve arkadaşları Pazarspor'un temelini atanlar olarak öne çıkarlar. Yeşil beyaz renklerle ilk yılında önemli bir takımla Rize'de boy göstermeye başlar Pazar Spor. Serüven kısa sürer ve üç yılın sonunda kapanma aşamasına gelir. Bu duruma en çok üzülenler, o yıllarda sıranın kendilerine gelmesini ve dört gözle Pazar Spor formasını giymeyi bekleyen on beş on altı yaşlarındaki pazarlı gençler olmuştur. O kadar ki o yıllarda altyapı takımları olmadığı için her mahallede bir yerel takım kurulur.